Çalık Ahmet Paşa'nın hevesi ve sonu. Gerçi mühim olayları bile en kısaltılmış haliyle vermeye çalışıyoruz. Basitleri anmadan geçiyoruz. Fakat şu Çalık Ahmet Paşa ile ilgili hadiseyi birazcık Hammer tarihinden takip edeceğiz. Osmanlı Devleti teşrifat kurallarının ihmaline izin vermez. Günlük hayatta alınan her tavır, duruş, asırların oluşturduğu adab-ı muaşeret dairesinde canlanır. Hele de saray adabı, devletlilerin birbirine karşı muamelesinde görülen düzen, İhtilalin şımarık çocuğu Çalık Ahmet Paşa, ihtilalin sonlarında Sultan Ahmet'ten yana görünmeye çalışmıştı. Yeniçeri ağası olarak da asilerin saraydan atılmasında padişaha yardımcı olmuştu. Kızlar ağasının saraydaki konumu tartışmasız birinci sıradadır. Bir gün Çalık, sarıksız, başında alelade bir takke ile sedir üzerinde dinlendiği sırada kızlar ağası geldi. Çalık, sarığını giymeden oturduğu yerde kaldı ve kızlar ağası Abdurrahman'a sedirin karşısındaki yeri göstererek istersen otur ağa dedi. Bu sırada su getirdiler. Çalık içti. Kızlar ağasına su içmek isteyip istemediğini sorduktan sonra da bardağı eline tutuşturdu. Bu saygısızca davranış kızlar ağasını son derece yaraladı. Bir başka kabalık bardağı taşıran Damla oldu. Sultanın yakınları olan hadım ağaları da salona girince Çalık kendilerine yarım ağızla bile olsun hoş geldiniz deme zahmetine katlanmadı. Biz Yeniçerileriz dedi. Sizin teşrifat kaidelerinizin cahiliyiz. Size oğul mu baba mı demek gerektiğini bilmeyiz. Daima hoş gelmiş olasınız. Sonra hey oğlan kahve getir diye bağırmaya koyuldu. Aynı kaynağa göre Çalık'ın yaptığı kaba muamele teşrifatın içinde pişen saraylılara pek ağır geldi. Padişah nezdinde fırsat kollamaya başladılar. Bekledikleri anı yakalayınca şikayetlerini sıraladılar. Zaten onun padişahın gönlünde yeri yoktu. Nazik durumun şevkettiği bir dikkatle davranıyor, başından savma sırasını bekliyordu. İhtilalcilerin başı Çalık Ahmet Paşa kul kethüdasıydı. İki ayda vezir olmuştu. Şimdi vezir-i azam olmak istiyor, isyancılar padişaha her emrine boyun eğme, karşı gelmeme sözü verdiler ama tabii ki duracak değildiler. Sultan Ahmet, Çalık Ahmet Paşa'nın vezir-i azam olma isteğini reddetmeden çevirip bir plan düşündü. Saray muhafızlarıyla da meselesi olan padişah saraya iki bin yeniçeri çağırarak bostancılardan sekiz yüzünü ihraç edip Yeniçeri ocağına kaydettirdi. Onların yerine Rumeli'den yeni devşirmeler getirtti. Yavaş yavaş köklü temizliğe gitmek istiyordu.
Padişah bunun için her cumartesi günü sarayda huzur dersleri yapılmasını Şeyhülislam'dan ister ve devlet erkanı ile ulemanın tefsir okuması için davet edilmelerini emreder. Yeniçeri ağası Çalık Ahmet Paşa kendi hesabına bir şeyler yapmak peşindedir. Yeniçerileri çorba içmemeye zorlar. Bunun için sert bir ultimatom verir. Maksat kendisinin sadrazam yapılması için padişaha gözdağı vermektir. Padişahın kurulan tuzaktan haberdar olması tuzak sahibinin işini bozar. Sultan Ahmet, Yeniçeri ağasıyla Vezir-i Azam Kavanoz Ahmet Paşa'yı birbirine düşürüp ikisini birbirine kırdırma yolunu tutar. Cumartesi günü yapılan huzur derslerine Umuru Seferiye'ye dair görüşme vardır diye vezirler ve Çalık Ahmet de davet edilir. Gerekli tertibat alınır, Çalık'ın işi bitirilecektir. Damat Moralı Hasan Paşa bir yerde Çalık Ahmet Paşa ile görüşüp kurulan tuzağı icraya başlar. Çalık'a dünkü gün Şevketli Efendimiz bizim sultana geldiği zaman mührü size vereceğini söyledi. Hemen şimdi verseniz olmaz mı dedim. Olur ancak halk ayakta belki mazulun başına cem olup bir fenalığa başlarlar. Meşveret günü veririm buyurdu. Allah mübarek eyleye dedi. Bu sözlerden fevkalade hoşnut olan Çalık Ahmet Paşa artık mührü koynunda saymaktadır. İnancını pekiştirmeye Moralı Hasan Paşa'nın bizi yabana atma demesi kafidir. Verdiği cevap güvenini belgeler. Allah hıfız eyleye, başım üzerinde yerin var. Sen de bana yardımcı olursan sadaret edebilirim. Bütün vezirlerle beraber saraya Çalık Ahmet Paşa da gelir. Biraz sonra koynuna kadife keseyle sokacağı sadaret mührünün heyecanı ile canla başla görüşmelere katılır. Moskov seferine karar verilir. Padişah ayrıca Çalık Ahmet Paşa'ya fikrini sorar. Paşa, ferman sizden, kulluk bizden diyerek üzerine düşeni vezir-i azam olarak yapacağını beyan eder. Toplantı dağılır, vezirler Revan Köşkü'nde istirahat halindeler, Sarayburnu'nda bir çektiri beklemekte. Vezir-i Azam'ı yanına çağıran padişah Çalık Ahmet Paşa'ya müjdesini yollar. Vezir-i Azam Çalık Ahmet Paşa'nın yanına Revan Köşkü'ne vardığı sırada paşanın giyinmesi için bir hilat getirilmiştir. Bu padişahın bir ihsanıdır, hizmetin şükranesidir. O hilatın giyilmesine fırsat kalmadan Vezir-i Azam, paşa kardeşler, şevketli padişahımız size Kıbrıs mansıbını ihsan buyurdular. Çalık Ahmet Paşa neye uğradığını anlayamaz. Öfkeyle iyiliğe kemlik bundan iyi olmaz deyip cürmümüz nedir diye sorunca Vezir-i Azam gayet olağan bir tavırla mansıbı padişahi cürüm zımmında olmaz, ikram için olur der. İkram ceza değil ki suç için verile, padişahın size lütfudur, teşekkür gerekir demek ister ve Vezir-i Azam bu her ne kadar dalga geçmek olsa da karşı tarafın cevap verme gücü yoktur. Ferman kendilerinindir demekten başka ne yapabilir?
Öyle der ve hilatı giyinmeden öfkeyle Hasbahçe kapısından çıkıp gitmek için atını ister. Tabii ki atı da uşağı da bulamayan Yeniçeri ağası Çalık Ahmet Paşa boynunu büküp denizde bekleyen çektiriye binip Kıbrıs'a doğru hareket eder. Çok geçmeden kesik başı İstanbul'a yollanan Çalık Ahmet Paşa padişahın gönlündeki hüznü biraz hafifletir. Daha sonra Yeniçeri Ocağı'nda önemli değişiklikler yapılır. Bazılarının kelleleri uçurulur. Maksat asayişi sağlamak olunca ölümlerin nasıllığına bakılmaz. Padişahların huzur içinde yaşama şansları yoktur. Birçoğu depremin ve yangının yaraladığı halka dert ortağı olma durumunda kaldı. Savaşlar gördü, isyanlar gördü. Sultan üçüncü Ahmet ihtilalle müflis bir hazineye, başı bozuk orduya, açlıkla pençeleşen insanlara padişah oldu. Asileri temizleme hareketi masraf gerektirmiyordu. Onlar kılıçla siyasetin birleşmesine boyun eğdiler. Sıra hazinenin hastalığına şifa bulmaya geldi. Sadaret Kavanoz Ahmet Paşa'da, Paşa'da vicdan yok. Hazinede para, saraydan kısılacak, imparatorluk mutfağının idaresi sıkıştırılacak, vakıf kiracılarının, misafirhane sahiplerinin ruhsatları yenilenirken zam konacak, gayrimüslim tebaadan ek vergi alınacak, böylece cülus masrafı karşılanacak. Bu tedbirler hazine içinde ama bir de Vezir-i Azam'ın rüşvetçiliği vardı. Ne halk seviyordu ne de devlet erkanı. Kavanoz kahtı rical senelerinin özürlü mahsullerinden biriydi. Kavanoz Ahmet Paşa da tekin adam değildir ya. Şimdilik padişahın katlanması, münasip anı kollaması lazım. Paşa'ya kısa boylu oluşundan Kavanoz'a benzetildiğinden dolayı bu lakap takılmıştır. Aslen Rus olan Ahmet Paşa ihtilalin vezir-i azamıdır. İhtilalcilerin hükmü ile onun makamı birbirine bağlıydı. İkisi de geçiciydi. Geçti. İlk fırsatta padişah Kavanoz'u azletti. Yerine Moralı Hasan Paşa'yı getirdi. Padişah her fırsatta isyancıları temizlemeye çalışarak hem ağabeyine yapılan kötülüğü cezalandırmış hem de kendisine karşı yapılabilecek başkaldırıyı önlemiş oluyordu. yirmi dokuz Ocak bin yedi yüz dörtte Sultan Mustafa vefat etmiş. Yeni camide babasının ayak ucuna defnedilmiş. Başımızdan hiç havai zülfiyar eksik değil, mürtefi yerdir anın çün rüzgar eksik değil diyordu sağlığında. Şimdi hangi meltemli bahçelerdedir Allah bilir. Çalık Ahmet'in temizlenmesi üç aylık sadaretinden sonra Kavanoz'un gidip yerine enişte ve damat olarak da anılan Moralı Hasan Paşa'nın geçmesi devlette henüz istikrar sağlayabilmiş değildir. Aslen Rus olup dördüncü Mehmet'in kızıyla evlenerek istikbalini garantileyen Hasan Paşa on ay on bir gün durabildiği makamından yirmi sekiz Eylül bin yedi yüz dörtte alınır. Kalaylı Kaz lakaplı Kayserili Ahmet Paşa Vezir-i Azam olur. Daha yerine ısınamadan iki ay yirmi yedi gün sonra azledilir. Yerine meşhur Baltacı Mehmet Paşa getirilir. Sultan üçüncü Ahmet'in ilk saltanat yılları Vezir-i Azam denemekle geçer.
bin yedi yüz üç sonundan bin yedi yüz on sekiz Mayıs'ına kadar on beş senede on üç sadrazamla çalışan padişah on iki senesini bir tek veziri azamla geçirir. Bu rekorun sahibi Nevşehirli İbrahim Paşa'dır. Baltacı Mehmet Paşa sadaret makamına yükselen ender olanlardandır. Kendisinden evvel çok az görülüyordu. Sonra biraz çoğaldı Türk veziri azamlar. Baltacılıkla saraya ihtisabından sonra sesinin güzelliği ile dikkati çekip müsiki tahsil ettirilmiş, müezzin yapılmış. Osmancıklı bir ailenin çocuğu olan Mehmet Paşa bazı konularda anlaşamayınca sadarete bir sene dört ay sonra veda eder ya, bu kesim veda değildir. Beş sene sonra gelecek, Türk ve dünya tarihinin unutulmaz bir safhasına mührünü basacak, adı efsaneleşecek, İçinde bir sürü hayal mahsulü süslemelerle devamlı anılacaktır. Sadrazam atamalarıyla geçen zaman içinde birçok olay taşıyor. Bunlardan önem verilenler, daha doğrusu önemli olanlar buraya aktarılıyor. Sultan Mustafa'nın son senelerinde yaşanan onur kırıcı mağlubiyetler Sultan Ahmet'in unutacağı olaylar değildi. Yakın, uzak hiçbir devletle savaş durumuna gelmek istenmiyordu ve tabi kedi gibi pusmanın hayır getirmeyeceği de malumdu. Macaristan'da durumdan memnun olmayan derebeylerinin başına geçen Rakaçi'nin davranışlarını dikkatle takip eden Divan-ı Hümayun ne olur ne olmaz diye Belgrad ve Timaşvar'a beş yüz yeniçeri gönderdi. Sınırların savunması ihmale gelmez. Ayrıca Osmanlı paşalarından herhangi birinin savaş rüzgarı estirmesi de hoş görülmüyordu. Belgrad valisi Ali Paşa böyle bir işaret verince üç tuğlu bayrağı iki tuğluya indirilmek suretiyle cezalandırıldı. Macaristan kendi meseleleriyle uğraşıyor, Avusturya sulh anlaşması gereği bize karşı kımıldamıyor. Rusya bir ağacın arkasına yerleşip oradan saldırma anını bekleyen avcı gibi. Donanması günden güne gelişen Rusya, Osmanlı Devleti'nin adı teşhis edilememiş hastalığıydı. Kaptanı Derya Abaza Ahmet Paşa, Kerç Boğazı'nın girişini emniyete almak için oradaki kalenin tahkimine gönderildi. Hasan Paşa, Sultan Mustafa zamanında yapımına başlanan bir kaleyi tamamlayacak, gerekli silahları savunması için orada bırakıp dönecek. Rusların Azak Kalesi'ni sağlamlaştırdığı, Tigan'da yeni bir kale yaptırdığı İstanbul'a bildirilmişti. Hasan Paşa ile alınan tedbir korunma ihtiyacının gereğiydi. Korunma amaçlı tedbirler alınırken bile Rusların darıltılmamasına özen gösterildi. Dimitri Kantemir, Kaptan Paşa'nın dönüşte dokuz gemi kaybettiğini, diğer gemilerin de zarara uğradığını yazıyor. Bir vuruşma olmadığı halde uğranılan kayıplar hayreti muciptir. Baltacı Mehmet Paşa'nın sadaretinin padişahla aralarındaki özel bir meseleden devam edemediği söyleniyor. Esasen her şey için, herkes için çok söz söylenmiş. Bazı tarihçiler dedikodu sınırı içinde kalan söylentileri almamış. Bazıları da uzun hikayeleri kitabına almaktan kaçınmamış. Şimdi gördüğünüz bir hikayeyi mümkün olduğunca kısaltarak buraya alalım. Baltacı Mehmet ikinci Mustafa zamanında saraya girmişti.
O zaman şehzade olan üçüncü Ahmet Baltacı'yı sarayın muhafız birliğine aldı. Şehzade Ahmet anneleri Valide Sultan'ın kutucusu Çerkes kızını gördü ve derhal aşık oldu. Kıza yaklaşamayan şehzade anasının baş ağasını elde ederek onun sayesinde mektuplaşmaya başladı. İki genç arasında sevgi dolu ilişki Valide Sultan tarafından fark edilince işler karıştı. Valide kızı ağır cezalarla korkuttu. Kız aralarında bir şey olmadığını söyledi. Anne şehzadeyi de yanına çağırıp kendisine hoşgörülü davranan ağabeyinin iyiliğini istismar etmemesini, saray kurallarını çiğnememesini, tahta geçmeden önce yaşayacağı böyle bir aşkın geleceği için tehlikeli olacağını söyledi. Şehzade Ahmet güzel Çerkes kızına vurulmuş, gönlüne hükmü geçmiyor, valide adaba aykırı bir durum olduğundan iki arada kaldı. Ağabeyinin sarayındaki bir kıza kardeşin aşık olması dermansız yaradır. Hikaye uzun. Baltacı ile münasebetini ortaya koymak için aldık. Şimdi sıra geldi. Valide kutucu kızı evlendirip saraydan çıkarmak istedi. Sertatip Nuh Efendi'ye bu kızı oğluna vereceğim dedi. Bu büyük şerefti. Kızın muhatabı üç tuğlu vezir olduğu halde hiçbir ünvanı olmayan oğluna layık görülmüştü. Bütün hazırlıklar görüldü. Kız gelin oldu. Şehzade Ahmet, Baltacı Mehmet'i gelinin gideceği evi öğrenmekle vazifelendirdi. Baltacı vazifesini yaptı. Bir mektup yazan Şehzade Nuh Efendi'yi tehdit etti. Özetle dedi ki, sakın kıza dokunulmasın, o benim olacak. Eğer sözüm dinlenmezse ileride başınıza gelecekleri düşünün. Yarının padişahının tehdidinden korkan Nuh Efendi oğlunu ciddi manada uyardı. Bakire, Çerkes kızının bakire olarak muhafazasından başka çare yoktu. Görünüşte evlendiler ama karı koca hayatı yaşamadılar. Aradan fazla zaman geçmeden şehzade padişah oldu. Baltacı Mehmet'in şehzadeye yaptığı yardımın mükafatını görmesi lazımdı ve gördü. Makamları, mevkileri hızla tırmandı. En ince ayrıntısına kadar anlatılan bu hikaye gayet kısaltılarak takdim edildi. O tarihlerde İstanbul'da yaşayan Dimitri Kantemir'in yazdığı kitap güya yazarın bizzat gördüğü ve yaşadığı olayları naklediyormuş ama nedense böyle bir şey başkaları tarafından görülmemiş. Baltacı'nın azlinden sonra Çorlulu Ali Paşa sadaret mührünün yeni sahibi olur. Çorlulu'ya da uzun süre hizmet imkanı tanınmaz. Padişah sulh içinde yaşayıp yalan dünyanın tadını çıkarmak isterken sadrazam devletin başına Rusları musallat etmeye çalışır. bin yedi yüzde Osmanlı-Rus Anlaşması İstanbul'da yapılmış, otuz senelik bir barış dönemine girilmişti. Rusya, Türk korkusunu üzerinden atınca Çar Deli Petro etrafında saldırılacak düşman aramaya başlar. Bir fırsat çıkınca da İsveç'e karşı saldırıya geçer.